Herkese merhabalar. Bugün Kahramanmaraş yöresine ait tarhana çorbası tarifiyle geldim. Bu şekilde iki çeşit tarhanamız var arkadaşlar. Bir tanesi daha küçük çorbalık, diğeri ise cips yemelik tarhana. Çorbalık olandan bir kase tenceremize alıyoruz. Güzelce yıkayıp ocağa alalım. Yıkayıp ocağa aldığımız tarhanamızın üzerine kaynar suyunu ilave edip pişmeye bırakalım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerim sizler için geliyor. Bu şekilde çırpıcı yardımıyla karıştırarak pişirelim. Kaynamaya başladıktan sonra on beş yirmi dakika kaynatıp özleşmesini sağlayalım. Eğer ki bir katılaşma olursa üzerine bir miktar daha kaynar su ilave edebiliriz. Kimler bu çorbayı biliyor arkadaşlar? Yorumlara yazın. Yorumlarınızı bekliyorum. Ben bu tarhana çorbasını çok seviyorum. Diğer tarhanaları da çok seviyorum. Ama bu tarhana çorbası damak tadıma daha çok uyuyor. Sizlere de tavsiye ederim. Arkadaşlar kanalımın daha çok büyümesi için desteğinize ihtiyacım var. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca videolarımı kaydederseniz daha çok keşfete düşeriz ve daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Bu şekilde çorbamız artık hazır hale geldi sayılır arkadaşlar. Çorbamız pişerken bir baş sarımsağı soyup ezelim. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Sarımsak sosumuzu da bu şekilde hazırlayalım.
Çorbamız da artık hazır. Sarımsağın üzerine bir miktar zeytinyağı ilave edip sarımsağımızı pişirelim. Yani şöyle bir iki tur karıştırıp kavuralım. Üzerine üç tatlı kaşığı nanemizi ilave edip kavurmaya devam edelim. Sarımsaklı naneli sosumuz hazır arkadaşlar. Çorbamızı bir tur blenderdan geçirdikten sonra artık servise hazır hale geldi demektir. İsterseniz blend etmeden de servis yapabilirsiniz. Sarımsaklı naneli yağımızı da üzerine ekliyoruz. İşte tarhana çorbamız hazır. Harika bir lezzet arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Harika bir şifa deposu arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden yapacak olanlara afiyet şifa olsun. Videomu nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Herkese şimdiden kolay gelsin. Sizin de ellerinize sağlık. Şifa olsun. Tekrardan farklı, kolay, pratik tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.